Evet arkadaşlar, bom yemimiz için yeni bir ekleme yapıyoruz. Onu da paylaşayım dedim. Biliyorsun cikletler için bizim devamlı en kaliteli karışımlardan yaptığımız bom yem var. Buna da ekstra ne katacağız? Pro Defense'e katacağız. Bakın gördüğünüz gibi kavurma gibi bir yem. <laughs> Vallahi bitkisel yemler, bakın yemler bunlar arkadaşlar. Bu yemlerden katıyoruz. Daha ekleyeceğimiz yemler var. Bakın burada Tropical marka, JBL marka yemler var. Gördüğünüz gibi yemlerimiz burada. Buradaki yemlerden bir karışım yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle bitkisel 3 alge dediğimiz yemlerden de katacağız. Bunlardan da katıyoruz arkadaşlar. Cikletlerin böyle sağlığını çok güzel etkileyecek yem. Üretimi olsun, renkleri olsun, çok güzel bir yem. Akvaryumu kirletmiyor. Zaten bununla ilgili çok video çektim. Bu bom yemin çok videosunu çektim gerçekten. O yüzden yem çok güzel. Bunlardan bir karışım yapıyoruz. Şöyle zaten diğer torbalardan da dökeceğiz. Güzel bir karışım yem olacak. Bunu da paylaşayım dedim arkadaşlar. Zaten bizim kendi karışım olarak ne var? Promix var lepistesler için. Japonlar için Japon Mix var. Artı yavru hızlı büyütme yemi, ultra ödül yemi var. Bunlar da bizim sitemizde. Zaten site içinde arama yapabiliyorsunuz ya da yem kategorisine görebiliyorsunuz bunları. Yemler bunlar. Ekstra olarak bunlardan ekliyoruz. Yani bunu daha önceden eklemedik ama şimdi bunu da ekleyeceğiz. Kokusu böyle kavurma gibi yani. <laughs> Acayip bir kokusu var. Ya bu koku tabii balıklar cezbediyor arkadaşlar. Yani balıklarını daha hızlı yiyor. Ama akvaryumu kirletmiyor. Günde 1-2 defa verebilirsiniz azar azar. Fazla verirseniz zaten kabızlık olur. Ona dikkat etmek lazım. Yemler bunlar arkadaşlar. Yani toz falan kesinlikle olmaz. Kesinlikle öyle toz olmaz. Natural yemler var. Bitkisel granüller var. Gördüğünüz gibi. Bunlardan güzel bir karışım yapıyoruz. Canlar. Vallahi yem çok güzel. Evet, bom yem bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki kombini de takipçimize yollayacağız. Buradaki yemleri de takipçimize yollayacağız. Gördüğünüz gibi içine tozu falan yok. Bu şekilde paketledik. Şöyle kutulara da koyuyoruz. 150 gram, 250 gram olan kutulara da koyuyoruz. Normal 60 gramlık torbalara da koyuyoruz. Bom yemimiz bu. Hemen balıklara verelim. Nasıl yiyorlar görelim arkadaşlar.
Evet. Bom yemi şimdi görelim. Bizim özel karışımımız evde yaptığımız zaman, hobi yaptığımız zaman biraz azar bir çeşit vardı ama şimdi çeşidimiz çok. Şimdi bakın, kovayı gördüler. Kovayı gördüler. Gelin bakalım. Olay bu arkadaşlar. Tozu yok, kirletmesi yok. Yere düşene kadar tüketecekler. Olay bu. Bakın kedi balıklarına da veriyoruz. Challenger kedi balıkları. Onları da veriyoruz. Şimdi curcunayı görün arkadaşlar. Birazdan bunlar da tüketecek. Sırayla hepsine vereceğiz. Sırayla nelere vereceğiz? Bakın biraz daha küçük boy damızlık altı cikletler var. Onlara da veriyoruz. Bom yem arkadaşlar. Boşuna bom yem demedik biz buna. Olay bu. Bakın suya bir salınım vermez. Bakın yere düşmeden tükettiler. Hem renklerindeki canlılığı koruyor arkadaşlar. Hem de üremeyi etkiliyor tabii yani. Üremeyi de etkiliyor. Çünkü biz buradan yavrular da alıyoruz. Üretim yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın bunlar da bizim yavrularımız. Ciklet yavrularımız, frontoza yavrularımız, sarı prenses yavrularımız. Bunlar zaten bizim büyüttüğümüz balıklar çoğu. Şurası da bunlar için de promix yapacağız arkadaşlar. Lepistesler için promix, lepistes molly, melek, tetra grubu, bunlar için de promix yapıyoruz. Gördüğünüz gibi akvaryumlar her zaman bizim berrak. Biz çok dikkat ediyoruz buna. Çünkü samplı pipomuz var. Aquariumexpress.com'da kullandığımız samplı pipomuz var. Bunlara da promix veriyoruz. Hatta bomu buradakilere de verebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki yetişkin balıkları da verebiliyoruz. Ne diyoruz? 5 ila 13-14 santim olan boydakilerine verebiliyoruz. Evet canlar, görüşmek üzere. Bom yemimiz bu. Aquariumexpress.com'da temin edebilirsiniz. İstediğiniz gramajda alabilirsiniz.